Birçok e, alanda kadınları harekete geçirdik. Pes etmedik. Etmeye de zamanımız yok. Doğu Karadeniz Kalkınma İdaresi'nin başkanlığı bünyesinde e, hibe aldık ve bu işi Karadeniz'e e, yaymayı planladık. Birleştirici güç olduğu zaman memleket Türkiye diye çıkıp güçlü bir adım atmış oluyorsunuz.
Eşimin mesleği yok. Ee, benim mesleğim yok. Hani çocuklar da büyüyecek. Ne yapabiliriz? Çay satsam dedim hani piknik tüpüne çay satsam hani harçlığımızı çıkarırız. Kimimiz garson oldu, kimimiz bulaşıkçı oldu. Böyle götürmeye çalıştık. Kadın istediği zaman her işi yapar. İstesin yeter.
Hayallerinin Peşinde yarın T R T bir'de.